Evet, bu haftada ne yapıyoruz? Hava olaylarına devam ediyoruz dersimize. Airzokamız var, bardaklarımız var, bir de misafirimiz var. Sizlerin de yakından tanıdığı sevgili Oğulcan hocamız, satranç hocamız da bugün bizlerle olacak.
Merhaba.
Kendisine de deneylerde bizden eşlik etmesini rica ettik kendisinden. Ee, teşekkür ediyoruz, kırmadı. Bakalım ne olacak? Başına neler gelecek haberi yok yalnız, tamam? Bakalım neler olacak Oğulcan Hoca'ya. Şimdi çocuklar, Airzoka. Hava olaylarını işleyeceğiz dedim. Neydi hava? Hava her yerde vardı bir kere. Hava dışarıda, içeride, yukarıda, aşağıda bir ayrımı yok. Hava başımın üzerinde de aynı, kolumun altında da aynı, bahçede de aynı, burada da aynı, uyuduğum odada da aynı. Hava her yerde var çocuklar. Hava sadece bir yerde diye algılamayın. Hava yaşadığımız dünyamızda her yerde var. Ama uzay boşluğunda hava yok. Biz şimdi bu havayı biraz daha yakından hissedeceğiz. Deneylerle pekiştireceğiz. Ne yapacağız? Airzoka, hava topu. Şimdi sevgili Oğulcan hocamı yanıma çağıracağım ve hava topuyla kendisine bir şey yapacağım. Nasıl olacağım?
İyiyim. Bakalım daha iyi olacağım umarım.
Daha iyi olacağını zannediyor.
<laughs> Hava şeyde de bakalım.
Deneyelim bakalım ne kadar iyi olacak. Bakalım. Bakalım neler oluyor. Bir, iki, üç. Hocam korkar mısın sen bu arada sesten?
Bazen korkarım ama bazen de korkmam. Duruma göre değişir. Bakalım.
Bakalım o zaman Oğulcan Hoca'ya neler olacak diye. Ne yapacağım? Var olan havayı içerisine toplayacağım. Ve Oğulcan Hocama doğru yollayacağım. Bakın bir daha yapıyorum. Evet. Hatta bunu daha da eğlenceli yapalım. Oğulcan Hocamın başına bir bardak koyalım.
Tabii.
Bakalım uçacak mı?
Kaybolabilir biraz ama. <laughs>
Kaybol <laughs> görünüyor. Görünüyor. Oğulcan Hocam çok kımıldamasın.
Hı hı.
Biz ne yapalım onu şimdi? Uçuralım. Oğulcan'a değil tabii, bardağı o kadarına yetmez gücüm. Bir, iki ve üç. Aa, havanın gücüyle ne yaptık biz? Oğulcan Hoca'nın başında yer alan bardağı hop diye uçurduk. Teşekkür ediyorum Oğulcan Hocam.
Rica ederim. Tekrardan kolay gelsin.
Şimdi bu bardaklarımızla evde biz de oyun oynayabiliriz. Ne yapabiliriz? Bakın, hayal gücümüzü kullanalım. Bardaklarımızı bardak olarak değil de elma ağacı gibi düşünün. Yeşil elmalar, kırmızı elmalar, var olan bir bahçe.
Hava dedik, fırtına çıkar mı? Çıkabilir. Fırtına çıkarsa benim bu elma ağaçlarıma ne olur? Evet, zarar görebilir. Çok güçlü fırtınalarda, kasırgalarda, hortumlarda neleri duyuyoruz biz sizinle? Evlerin çatıları uçuyor, arabalar sürükleniyor, ağaçlar yerlerinden sökülüyor. Şimdi ben burada bu ortamda gerçek bir fırtına olmaz, gerçek kasırga olmaz. O zaman Air Zokam'ın bana yardımıyla küçük bir fırtına yapalım. Küçük bir hava olayı görelim. Düşüncemizle ne yaptık kendilerini? Elma ağacı zannediyoruz. Sakın bardakları devirme, tamam mı? Elma ağaçlarımız onlar bizim. Bakalım ne oluyor? Sınıfta var olan havayı içine topluyorum. Tek seferde ve dışarıya veriyorum. Bakın bakalım havanın güçlü gelişi. Bir, iki ve üç. Oo! Elma ağaçlarımız ne oldu? Birçoğu yerlerinden söküldü. Kiminin dalları kırıldı, kiminin meyveleri yerlere döküldü, kimisi tamamen topraktan söküldü. Güzel güzel anlamaya çalışıyoruz. Bu havadan bir örnekti. Ama hava bizim hayatımızda her alanda, her yerde varsa havayla ilgili başka deneyler de yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Bakın bakalım ne yapabiliriz. Bunları ayıralım. Ben size bir şeyden örnek vermek istiyorum. Bernoulli prensibini. Uçakları biliyoruz. Uçaklar on beş kanatlı gökte uçan toplu taşıma araçlarıdır desem bir yere kadar doğru, bir yere kadar bayağı desteksiz sallamalı bir şey söyledim. Neresi mi? on beş kanatlı diyerek. Uçaklar kaç kanatlı biliyor musunuz? İki kanatlı. Uçakların iki kanadı var. İki de kuyruğu var arkasında. Arkadaki aparatlarına kuyruk diyoruz. Yanları da kanatları. Uçaklar nasıl gökyüzünde uçuyorlar çocuklar biliyor musunuz? Bakayım, duyayım. Motor. Evet doğru. Doğru. Çok haklısınız. Motor tabii ki çok önemli ama havaya da ihtiyaçları var. Uçakların gökyüzünde süzülmelerini sağlayan en önemli şeylerden birisi de tabii ki hava. Hava olmasaydı eğer uçaklar tek başına teker güçlü motorları sayesinde uçamazlardı. Yerde çok hızlı şekilde gidebilirlerdi. Uçakların gökte uçabilmesini sağlayan en önemli şeylerden birisi hava. Bunu unutmuyoruz. Bunu da ne dedik? Bernoulli. Demin söyledim. Bernoulli bir bilim adamı. Bernoulli prensibiyle anlatacağım.
Şimdi ben bu sınıf ortamında demin nasıl fırtınayı gerçekten çıkaramadıysam, bardaklarıma ağaç dediysem, şimdi de tuvalet kağıtlarıma uçak kanadı diyeceğim. Bakın bakalım ne bekleyecek bize. Çocuklar, uçak kanadı olarak kendisini hayal edebilirsiniz. Uçakların nasıl gökyüzünde uçmasını göreceğiz. Şimdi ben size anlatacağım. Ses çok yüksek geleceği için çok net anlamayacaksınız. Arada tekrar anlatacağım. Hava, bakın şimdi çok hızlı bir e, hava, gürültülü bir hava geliyor. Önce şöyle göstereyim hatta, bakın koluma gücünü görmeniz için. Böyle bir güzel, güçlü güçlü havamız geldi. Oh, biz de serinledik aslında. Ne yaptık? Ee, hava makinemle kağıtlarımı uçuracağım. Ama bunları da şimdi kağıt demeyeceğiz, uçak diyeceğiz. Ama burada uçmasını göstereceğim size. Hava uçağın acaba kanadının üstünden mi, altından mı hızlı geçerse uçak gökyüzünde süzülüyor, görelim mi? Hadi bakalım. Bakın bakalım şimdi. Havayı alttan verdim. Gördünüz, havayı alttan verdiğim zaman evet bir yüksekliğe ulaştı. Ama benim istediğim gibi uçmuyor. Uçakların kanadının üstünden hava hızlı akınca bakalım ne olacak? Onu beraber görelim. Hazır mıyız? Hazırız. Gürültü geliyor. Bir, iki ve üç. Uçtu mu bizim uçak? Nereye gitti? Tam da ihtiyacımız olan tarihlerde. Aylardır, yani iki aydır yaklaşık doğru düzgün gökyüzünde biz uçak göremiyorduk değil mi çocuklar? Pandemiden dolayı. Hadi bir tane daha uçağımızı havalandıralım sizinle beraber. Yakın tarihte uçaklar tekrar başlıyorlar. dört Haziran yanılmıyorsam. Bakın ne demiştik? Alttan kanat hava gelince olmuyor. Yükseliyor ama tam istediğim şekilde uçamıyor. Hava kanadımın üzerinden geçtiği zaman bakın bakalım ne oluyordu. bir, iki ve üç. Uçurduk mu? Uçurduk. Eğlendik mi? Eğlendik. Bernoulli'yi tanıdık mı? Tanıdık. Bir prensibi var mıymış? Evet varmış. Hava olaylarıyla, uçakların uçmasıyla ilgili. E siz şimdi akşam ne yaparsınız? Bernoulli'yi bence araştırırsınız internetten. Ben de ne yaparım? Bir hava olaylarına biraz daha farklı açıyla değinirim. İster misiniz? Bakın ne yapacağım. Çok eğlenceli bir şey yapacağım hızlı havayla. Evet evet, bunlar bardak. Bardakları uçuracağım. Yapayım mı? Hadi eğlenelim o zaman. Havanın gücünü bir daha görelim. Neler olacak? Biraz yine gürültü olacak. Bir, iki, üç.
Evet, biraz daha yapayım mı? Yapayım, yapayım bence de. Biz havanın gücüyle peçetelerimizi uçak kanadı olarak hayal ettik. Gökyüzünde uçaklarımızı iki kanatlarıyla süzdürdük. Sonra havanın gücüyle bardaklarımızı hop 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 diye havalara uçurduk. Ee, şimdi ne yapsak? Biraz daha havanın gücüyle bir şeyler yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Yine sevgili Oğulcan hocamdan destek isteyeyim ben.
Hemen geliyorum.
Kendisi hava olaylarında baş kahraman olma yolunda emin adımlarla gidiyor.
Teşekkür ederiz.
Bakın bayağı büyük bir poşet görünüyor. Ama bunun da bir adı var. Bunun adı Bernoulli balonu. Bernoulli balonuyla şişirmeye çalışacağım. İçimizde de hava var çocuklar. Ciğerlerimizde de hava var. Bunu da nasıl hissediyoruz? Elleri birleştirdik. Üfledik. İçimizdeki hava, dışarıdaki hava, içimizdeki hava. Bakın şimdi bu balonu ben şişirmeye çalışacağım. Acaba başarabilecek miyim? Önce içimdeki havayla. Oğulcan hocam biraz geriyorsunuz. Biraz aşağıdan. Teşekkür ediyorum. Ben ağzımı dayayacağım. Tek seferde nefesimi vereceğim. Bakalım ne olacak. Dayandım. Bir, iki, üç. Aa, bütün. Aa, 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 aa. Sadece bu kadar içimdeki havayla. Şimdi balonumun ben bu kadarını ancak şişirebildim içimdeki, içimdeki havayla. Bunu da tekrar dışarıya doğru süzüyorum ve Oğulcan hocamdan destek rica ediyorum. Hocam birazcık daha aşağıdan ama gergin tutuyoruz. Size zahmet. Şimdi ne yapacağım? Her yerde hava var. Demin de anlattım havayı anlatırken. O zaman uzaktan bile üfleyeyim. Bakalım ne olacak? Bakalım mı farka? Bir, iki, üç. Bakın şimdi. Aa, boyumdan büyük bir balon elde ettim. Dış havayla içimdeki havayı birleştirdim ve balonumu kocaman bir halde şişirdim çocuklar. Bunu siz de evlerinizde, çöp poşetlerinizde isterseniz yapabilirsiniz. Bunun da adı Bernoulli balonu. Hadi bakalım. Aslında evde çok daha basit yapabileceğiniz bir deney göstermek istiyorum ben size. Eğer müsaitseniz, ama öncesinde ben şurayı bir toplayayım şimdi. Evet, ne yapalım şimdi? Dünya. Ne demiştim ben demin? Yaşadığımız dünyada hava var demiştim. Ama uzayda hava yoktu. Acaba diyorum biz böyle sizinle bir deniz topu şeklindeki, top şeklindeki dünyayı Uçursak mı? Eğlenelim. Hadi gelin bakalım havanın gücünü görelim. Eğlence bu tamamen. Evet, dünyamızı ne yapıyoruz? Evet. Hadi. Hadi şimdi evde daha rahat yapabileceğimiz bir deney yapalım. Paraşüt. Evet evet, <laughs> doğru duydunuz. Paraşüt yapacağız. İpim var, makasım var, mandalım var, poşetlerim var. Bildiğimiz normal poşet. Ben daha önceden kestim. Bakın alt kısımlarını poşetin bir güzel tık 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 makasımla kesiyorum. Sonra poşetimin <clears throat> buralarını çok hafif makasımla deliyorum. Küçük delikler açıyorum. Poşetimin dört noktasına. bir, iki, sonra buralarına. üç ve dört. Poşetimde ne yapıyorum? Delikleri açtım. Sonra ipim. dört tane ip keseceğim. Bakın bakalım. Hemen hemen aynı boylarda. Kendi kendimize paraşüt yapacağız. Parklarda, bahçelerde çıkabildiğimiz kadar. Kim bilir belki bu arada yasaklarımız da sona erer. Evet, dört tane. Tam eş demeyeyim, <laughs> haksızlık olur. Yakın uzunluklardaki dört adet ipim. O demin deldiğim yerlerden her birini birer tane geçiriyorum ve düğümlerimi atıyorum. Bakın böyle. Sonra hepsini yapacağız kademe kademe. Her bir delikten bir tane ip geçiriyorum. Küçük düğümler atıyorum. Evet, bakalım bizim paraşüt nasıl bir paraşüt olacak? Evin balkonundan uçurabilirsiniz. Arkadaşlarınızla bahçede oynarsanız, oynarken uçurabilirsiniz. Gerçi bu sene biz biraz mesafemizi koruyarak hareket etmeye devam edelim. Aman dikkat edelim. Bakın dört noktada ne oldu? Poşetim böyleydi demin gördünüz. Kuyruklarını kestim poşetimin. Dört noktada delik açtım. İpimden kestim ve bu hale geldi. Sonra şu ipleri birleştireceğim.
Paraşütte ne oluyor? Bir insan uçuyor. E şimdi ben bu ortamda nasıl bir insanı Oğulcan hocamdan yine destek isteyeyim de uçurayım mı? Yapamayacağıma göre mandalımla bir insan varmış gibi. Ama önce dört ipi birbiriyle düğümlüyorum. Arkasından mandalımı o düğüme takıyorum. Ve paraşütümün kuyruklarını tutuyorum. Bakın bakalım ne olacak benim paraşütüme. Paraşüt de havayla hareket ediyor. Bakın <coughs> böyle bıraksam direkt gidecek ama ben başka bir şey yapacağım. Bir, iki, üç. Hop deyip aşağıya doğru bırakacağım. Bakın bir daha. Bir, iki, üç. İçerisine hava doluyor. Evet, yavaşça aşağıya süzülüyor paraşütümüz. Çok eğlenceli bir oyun ve havanın olayını gözlemlememiz için şahane bir deneyimleme bizlere. Evet çocuklar, bu etkinliğimizde de hava olaylarının sonuna geldik. Hem kendimizin evde yapabileceği bir şeyleri tekrar gördük, hem de <laughs> eğlenerek öğrenmeye devam ettik. Sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın.